Tren videosuna hoş geldiniz. 10 saat trenin geldi, iyi seyirler. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Tren sonunda vardı Niğde istasyonu. Bakın arkadaşlar. Cevher treni geldi. Biz de bu anı hemen değerlendirelim dedik. Tren geçiyor, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Üçüncü tren. Videonun trenin sonunda vardı Niğde istasyonu arkadaşlar. Tren geldi. Görüşürüz, bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda.